Merhabalar arkadaşlar. Bugün düzlem aynada görüş alanını işleyeceğiz. Evet, nedir arkadaşlar düzlem aynada görüş alanı? Bir düzlem aynaya bakan kişinin ayna aracılığıyla görebildiği bölgeye ne diyoruz? Görüş alanı diyoruz. Peki bu görüş alanını nasıl buluruz? İki yöntemimiz var arkadaşlar görüş alanını bulmak için. Bunlardan birincisi, aynaya bakan gözden aynanın iki ucuna ışınlar gönderiyorum. Yansıtıyorum. Yansıyan ışınlar arasında kalan bölge görüş alanını oluşturuyor. Evet, hemen yapalım. Gözden aynanın iki ucuna dedik. Önce şu ucuna gönderiyorum. Aynanın normali burası. Bu gelen ışın bana yansıyan ışın lazım. Yansıtıyorum aynı açıyla. Bu birinci yansıyan ışınımız. Sonra aynanın diğer ucuna gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdim. Bunu da yansıtıyorum. Aynanın normalini çizdim. Yansıttım. Yansıyan iki ışın arası neresi? Hemen bakıyorum. Şu yansıyan ışındı. Şu da yansıyan ışın. Aynanın tabii ki ön tarafını tarıyorum arkadaşlar. Şu taradığımız kısım gözün görebildiği görüş alanı. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntem genelde öğrenci arkadaşlarımızın, bizlerin daha çok tercih ettiği yöntem ama hangisi kolayınıza geliyorsa tabii ki siz onu tercih edin. Gözün aynaya göre simetriğini alıyoruz arkadaşlar. Gözün aynaya göre mesafesi şurasıysa aynı mesafede arka tarafında gözün simetriğini alıyorum. Gözün simetriği olan bu noktadan aynanın iki ucuna ışınlar gönderiyorum. Ve aynanın yine hangi tarafını tarıyorum arkadaşlar? Ön tarafını tarıyorum. Şurası görüş alanı olmuş oluyor. İkisinde de aynı yer çıkar. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın. Bazen de arkadaşlar kimi sorularda şunu uygulamak daha kolaydır. Kimi sorularda bunu uygulamak daha kolaydır. O yüzden ikisini de mutlaka bilmek lazım diyorum. Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. Düzlem aynada görüş alanı ile ilgili önemli bilgilerimizi şöyle madde madde inceleyelim arkadaşlar. Birincisi, düzlem aynada görüş alanı gözlemcinin aynaya uzaklığına bağlıdır. Aynaya yakın olan gözün görüş alanı daha geniştir. Bakın, yakın olan gözün görüş alanı daha geniştir diyoruz. Bakalım, görelim gerçekten de böyle mi? Aynaya belli bir mesafe uzaklıkta olan bir gözümüz var. Bu gözden ne yapalım? Aynaya ışınlar gönderiyorum.
Gönderdim. Aynanın normalini çizdim. Herhangi bir noktasına gönderiyorum arkadaşlar. Yansıttım. Hani sadece bu gözlerin mesafesi ne kadar etkileyecek ona bakacağım çünkü. Gözün diğer tarafa da ışın göndermesini sağlıyorum. Bu gelen ışın yansıtıyorum. Yansıyan iki yeşil nokta arasındaki mesafe bu gözün görüş alanı. Şimdi bakalım gözümüzü diyelim ki yaklaştırdığımızı düşünelim aynaya. Yaklaştırdım. Gözün bu ucundan yine aynanın bir ucuna ışın gönderiyorum. Aynanın normali burası. Bu sefer normalle yaptığı açı nedir arkadaşlar? Daha geniştir. Normalle yaptığı açı daha geniş olduğu için yansıma açısı da ne olacak? Daha geniş olacak. Alt tarafa gönderiyorum. Gönderdim. Normalle yapmış olduğu açı daha geniş. Daha geniş olduğu için yansıma açısı da daha geniş olacak. Bakın pembeyle çizdiğimiz alan yeşille çizdiğimiz alandan daha geniş. Bu ne demek arkadaşlar? Gözlemci aynaya yaklaştıkça görüş alanı artar. Aynadan uzaklaştıkça görüş alanı azalır demektir. Evet, madde madde ilerliyoruz arkadaşlar. B maddesi ikinci maddemiz. Bir gözlemci aynaya yaklaşırken veya uzaklaşırken kendi üzerinde gördüğü bölgenin alanı değişmez. Bakın arkadaşlar, şunun altını çiziyorum. Kendi üzerinde gördüğü bölgenin alanı değişmez. Az önce ne dedik? Göz aynaya yaklaşıyorsa görüş alanı artar. Göz aynadan uzaklaşıyorsa görüş alanı azalır. Ama kişinin kendi üzerinde gördüğü bölgenin alanı değişmez. Bakalım bunu bir gösterelim arkadaşlar nasıl oluyor. Elimizde bir düzlem ayna var. Burada da gözümüz var. Kendimiz de şöyle şu hizada durduğumuzu düşünelim. Vücudumuzun şu hizada durduğunu düşünüyoruz. Daha sonra ne yapacağım? Gözümle beraber işte vücudumu aynaya doğru yaklaştıracağım. İki birim olacak. Bakalım kendi üzerimizde gördüğümüz alan gerçekten değişmeyecek mi? İki tane ışın göndereceğim aynaya. Şöyle bakıyorum. Birincisi gözden aynaya dik olacak şekilde düz bir ışın gönderdim. Kendi üzerinden geri yansıdı. Bir de aynanın diğer ucuna göndereyim. Gözden aynanın diğer ucuna gönderdim. Yüzeyin normali burası. Kaça kaç geldi arkadaşlar? ikiye üç olacak şekilde geldi. Zaten aynamız da şöyle düşeyde dik olarak duruyor. Normalinde yatayda çizdim. Demek ki bunun yansıması da yine nasıl olacak arkadaşlar? Düşeyde iki, yatayda üç olacak şekilde yansıtıyorum. Yansıtıyorum. Hop, bu şekilde geldi. Şimdi ne dedik? Gözün hizasında bizim bedenimizin durduğunu düşünün.
Kendi üzerimizde ne kadarlık bir alan göreceğiz? Şu kadarlık bir alan göreceğiz o zaman. Kaç birim bu alan? bir, iki, üç, dört birimlik bir alan gördüm kendi üzerimde. Bakın görüş alanı farklı. Kendi üzerimizde gördüğümüz bölgenin alanı farklı. Şimdi gözümüzü yaklaştırdık. Yani aynaya biraz daha yaklaştık arkadaşlar. Gönderdim. Önce dik olacak şekilde ışın gönderdim. Kendi üzerinden geri yansıdı bu ışın. Aynanın diğer ucuna gönderiyorum. Gönderdim. Normali şurası arkadaşlar. Nasıl geldi ışın? Tam kare tam kare geldi. Öyleyse yansırken de tam kare tam kare tam kare tam kare olacak şekilde yansıyor. Bana lazım olan neresi? Hani gözüm burada ya arkadaşlar. Gözüm burada olduğu için e, vücudum da bunun altında duruyor. Ne kadarlık kısım gördüm vücudumdan? bir, iki, üç, dört birim gördüm yine. Bakın arkadaşlar. Kendi vücudumuzdan gördüğümüz miktar yine aynı. Yani bu ne demek? Şu noktaya bakıyorum. Diyelim ki bu nokta bizim dizimize denk geliyorsa aynaya yaklaştığımız zaman yine bu nokta bizim dizimize gelmiş oluyor. Yani kendi üzerimizde gördüğümüz bölgenin alanı değişmiyor. Aynaya yaklaşma veya aynadan uzaklaşma kendi vücudumuz üzerinde gördüğümüz alanı değiştirmez diyoruz sevgili gençler. Önemli bir yer burası. Lütfen dikkat edelim. Bir boy aynasında kendisini tamamen görmek isteyen bir kişi en az boyunun yarısı uzunluğundaki bir aynayı yerden göz ayak arası mesafenin en az yarısı yüksekliğine koymalıdır. Kendimizin tamamını aynada görmek istiyorsak bir kere kullanacağımız aynanın boyu kendi boyumuzun ne kadar olmalı arkadaşlar? En az yarısı kadar olmalı ve aynayı koyduğumuz mesafe de bakın şu alt kısım göz ve ayak hizamızın tam ortasına denk gelecek şekilde. Göz ve ayak arası hiza. Bu bizim tam boyumuz olarak kabul edilir fizikte. Bunun tam orta noktasına denk gelecek şekilde de aynayı yerleştiriyorum. iki H kadarsa göz ve ayak arası mesafemiz, aynanın alt ucunu en az H kadar yüksekliğe koyuyorum. Ve aynanın boyu da en az H kadar olmalı ki kendimizi tamamen görebilelim sevgili gençler. Bunu şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Düzlem aynaya bakan kişinin gözü düzlem aynanın uçlarındaki normaller arasında kalıyorsa görüntüsünün tamamını görür diyebiliriz. Böyle de pratik bir söylemimiz var. Sorularda bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ne demek bu? Düzlem aynaya bakan kişinin gözü burada bakın arkadaşlar. Aynanın uçlarındaki normaller arasında kalıyorsa, aynanın uçları bir alt ucu var, bir üst ucu var. Aynanın alt ucunun normali şurası. Aynanın üst ucunun normali burası. Bu göz bu iki normal arasında kalmış mı? Kalmış. O zaman bu kişi aynada görüntüsünün tamamını görebilir. Ayşe aynada görüntüsünün tamamını görebildi. Bakalım Fatma'ya. Aynanın iki tane normalini alacağım. Alt ucunun normali burası. Üst ucunun normali burası. Aynanın iki normali arasında Fatma'nın gözünün olması lazım. Ama bakıyorum Fatma'nın gözü bu iki normal arasında kalmamış arkadaşlar. Gözü dışarıda kalıyor. O yüzden Fatma bu aynaya baktığı zaman kendi görüntüsünün tamamını göremez. Ama Ayşe kendi görüntüsünün tamamını görebilir diyoruz sevgili gençler. Evet, hemen devam edelim. Diğer bir söyleyeceğimiz önemli durum, ayna büyüdükçe görüş alanı artar arkadaşlar. Şimdi bir küçük ayna var elimizde, bir de büyük ayna var. İkisinin de görüş alanlarına bakalım. Küçük aynaya ışınlar gönderiyorum. Gözden şöyle tam ucuna göndereyim. Yüzeyin normalini aldım. Yansıtıyorum gönderdiğim ışını. Aynanın alt ucuna da gönderiyorum. Yüzeyin normalini aldım. Yansıtıyorum. Görüş alanı şurası arkadaşlar. İki yansıyan ışın arasında kalan yer. Bakalım ayna büyüsün. Aynamız büyüdü. Gözden aynanın ucuna gönderiyorum. Şurası yüzeyin normali. Yansıtıyorum arkadaşlar. Aynı açıyla yansıttım. Aynanın alt ucuna da gönderiyorum. Yüzeyin normali. Yansıtıyorum bunu da. Bakın görüş alanı şu kısım arkadaşlar. Yani ayna büyüdükçe benim yansıtma açılarım da artacağı için görüş alanı ne yapmış oluyor? Artmış oluyor diyebiliriz sevgili gençler. Evet, hemen devam ediyoruz. Çok önemli bir özelliğimiz bu maddedeki bir cisimden çıkan ışınlar saydam olmayan engelden dolayı, bakın kim arkadaşlar? Saydam olmayan yani opak engelden dolayı göze ulaşamıyorsa cismin görüntüsü göz tarafından görülemez. Burada biz şuna dikkat edeceğiz. Görüş alanı sorularında arkadaşlar herhangi bir nokta veya saydam cisim varsa nokta veya saydam cisim varsa burada görüş alanını engelleyen herhangi bir durum yoktur. Ama eğer opak bir cisim varsa, yani saydam olmayan bir cisim varsa görüş alanı engellenebilir. Nasıl engellenebilir? Bu opak cismin kendisi de görüş alanını engeller. Bunun görüntüsü de görüş alanını engeller. O yüzden buna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Görmek istediğimiz cisimlerin önünde saydam olmayan bir engel var mı? Ya da bu engelin görüntüsü var mı? Buna bakacağız. Eğer varsa bunlar görmek istediğimiz cisimleri engeller. Aman buna dikkat edelim. Peki ne yapıyorum? Nasıl bir yol izliyorum arkadaşlar? Göz var, ayna var, opak engel var ve görmek istediğim cisimler var. Gözün ve opak cismin aynaya göre simetrisi alınır arkadaşlar. Alalım. Öncelikle gözün aynaya göre simetrisini alıyorum bu şeklimize göre. Bakın aynayı istediğim kadar şöyle uzatabilirim simetrisini almak için. Gözün simetrisi şöyle iki köşegen, iki köşegen bu tarafa getirdim. Burası G üssü. Bir de kimin simetrisini alacağım arkadaşlar? Opak engelin simetrisini alacağım. Şöyle bir köşegen getirdim. Bir köşegen mesafede şurada bunun görüntüsü var. X üssü. Ne yapıyorum arkadaşlar? Gözün aynaya göre simetrisini aldıktan sonra buradan cisimlere doğru çizgiler çiziyorum. Bakın gözün görüntüsünden görmek istediğim bu A B C cisimlerine çizgiler çiziyorum. Bu çizgiler engel veya görüntüsüne takılıyorsa cisimleri göremem arkadaşlar. Hemen bakalım. Gözün görüntüsünü aldım. Bu görüntüden görmek istediğim A cismine çizgi çizeceğim. Gönderiyorum. Bakın gönderiyorum ama gönderemiyorum. Şu X üssü olmasaydı ben buradan A'ya ışın gönderecektim. Ama buradaki X'in görüntüsü benim A'ya ışın göndermeme, çizgi çizmeme engel oldu. O yüzden A cismini göremem arkadaşlar. Bu opak cismin görüntüsü A cisminin görülmesini engeller. O zaman A'yı göremiyorum. Bakalım sırada C var. G üssünden C'ye gönderiyorum. Şöyle gönderdiğim bire dört olacak şekilde. X cisminin kendisi veya görüntüsü araya girdi mi? Girmedi. O zaman C'yi görebilirim arkadaşlar. B cismine gönderiyorum. Gözden B cismine gönderiyorum. Bakın ikiye bir olacak şekilde tam gider. ikiye bir, ikiye bir tam gönderecektim ki takıldım. Bu sefer X'in kendisine takıldım. X'in kendisi olmasaydı ben bunu alıp şöyle B'ye iletecektim. Ama X'in kendisi B'ye benim ışını göndermemi engelliyor arkadaşlar. O yüzden B'yi de göremem. Bu da gitti. X cisminin kendisi B'yi engelledi. X cisminin görüntüsü A'yı engelledi. Öyleyse ben sadece C'yi görebilirim aynaya baktığım zaman. Çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi siz görüş alanını aldığınız zaman hani şu G üstünden görüş alanını çizdiğim zaman şöyle aynanın bir ucuna, aynanın diğer ucuna. Bakın normalde bütün cisimler görüş alanına giriyor gibi. Ama ne dedik? Eğer elimizde saydam olmayan bir cisim varsa mutlaka az önce yaptığımız gibi ışın göndererek, çizgi göndererek tek tek cisimleri kontrol ediyoruz. Araya X cismi yani opak cisim giriyorsa veya araya bu opak cismin görüntüsü giriyorsa göz o cismi göremez diyoruz sevgili gençler. Lütfen dikkat edelim. Önemli yerler burası. Evet, düzlem aynada görüş alanı dediğimizde bu kadar sevgili gençler. Bununla ilgili diğer dersimizde hemen soru çözümü yapacağız. Bugünkü dersi bitirmeden sizlere şöyle kısa güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün bir adamın oğlu yüksek bir mevkiye gelmiş olarak babasını ziyaret eder. Aralarında güzel bir muhabbet olur. Babası bir ara ayağa kalkar. Oğlunun yanına gider ve elini onun omzuna koyarak sorar. Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi? Oğul kendinden emin bir şekilde cevap verir. Ben baba. Adam bozulur. Bir daha sorar. Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi? Cevap yine aynıdır. Ben baba. Adam sinirlenir. Odadan çıkmak üzere kapıya doğru yönelir. Çıkmadan tekrar sorar. Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi? Oğlan bu sefer sen baba, sen der. Adam neden cevabını değiştirdiğini merak edip oğluna sorar ve oğlu şu cevabı verir. İlk başta soruyu sorarken elini omzuma koydun baba ve ben kendimi dünyanın en güçlü insanı gibi hissettim. Çıkarken elin omzumda değildi ve ben kendimi dünyanın en zayıf insanı gibi hissettim. Evet, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.